Merhabalar, ben Sezgin. Bugünkü konumuz e-ticarete nasıl başladım konusu. Benim e-ticarete başlamam iki bin on dört yılına dayanıyor. Yani bundan tam sekiz yıl öncesine dayanıyor. iki bin on dördün Ocak ayında. Şöyle ki benim her zaman anlattığım bir hikaye vardı. Bebek bezi hikayesi. İlk çocuğumun bebek bezleri vardı. Artan bebek bezleri vardı. Ben bu bebek bezlerini gittigidiyor nokta com'da satışa çıkardım. Ve o zamanlar gittigidiyor nokta com, gerçi şu anda da öyle ama biraz daha bunu engellemeye çalışıyorlar. Hem satıcılar hem alıcılar kayıt olabiliyordu. Keza sahibinden nokta com'a da öyle. Bebek bezini ben gittigidiyor nokta com'da satışa çıkardım. Çıkardığım bebek bezi çok kısa bir sürede satıldı. Benim hiç para kazanma niyetinde olmadığım halde para kazanmış oldum. Sonra hoşuma gitti. Yani şöyle hoşuma gitti. Elimdeki artan bir ürünü ben gittigidiyor nokta com'da satışa çıkardım. Ürün satın alındı. Kargoya verdim. Onaylandı. Parası hesabıma geçti. Bu hoş bir şeydi. Sonra ben başka bebek bezleri almaya başladım. Dedim bir deneyeyim dedim. Yani bir süre dedim deneyeyim. Ne kaybederim ki, en fazla bebek bezleri elime patlar dedim. Ama emindim artık onların satılacağından. Bebek bezlerini aldım ve satıldı. Onlar da satıldı. Sonra işte temizlik ürünleri vesaire almaya başladım. Sonra olayı biraz daha abarttım. Şöyle abarttım artık çünkü baya baya girmiştim artık e-ticarete ve gitti gidiyordan satış yapmaya başlamıştım. Sonra bir dönem N on bir tarafına kaydım. N on birde satış yapmaya başladım derken artık şunu yapmaya başladım. Ürünleri birbirleriyle birleştirip kampanyalar yapmaya başladım. Mesela sıvı sabunu, bulaşık sabununu süngerle birleştirip bir tane fotoğraf çadırı aldım. Fotoğraf çadırına bir tarafa bulaşık sabununu koydum. Bir tarafa sünger koydum. Bu sefer bunları yüklemeye başladım. Onlar da satılmaya başladı. Sonra baktım bu benim yüklediğim resimler başka birileri tarafından kopyalanmaya başladı. Sonra ben Photoshop'ta o resimlerin üzerlerine kendi dükkan adımın işte flu resimlerini eklemeye başladım. Gerçi ona rağmen kopyalandı ama bir şekilde kopyalanıyor zaten. Kopyalamak isteyen kopya. Hatta ben çok şaşırmıştım. Yani benim logom, benim resmim var. Yani galiba o kadar böyle dikkat çekici, ilgi çekici olmuş ki adam artık uğraşacağına benim logomla birlikte hani satışa çıkaranları vesaire görmüştüm. Neyse bu şekilde ben satışlarımı arttırdım. Bu şey süreçlerine girmeyeceğim. TamEntegre süreçlerine girmeyeceğim. Çünkü satışlardan sonra yazılım tarafına geçip bununla ilgili bir ürün geliştirdim. Bu arada ben zaten kendim yazılımcıyım. Yani iki bin iki yılından beri ben yazılım işiyle uğraşıyorum. Yani yirmi yıldır yazılımın içerisindeyim. Şu anda bu videoyu çekiyor olmam, bu yazılım ürünü çıkarıyor olmam ya da belki de e-ticaret tarafında başarılı olduğumu düşünüyorum. Başarılı olmam çünkü yani başka bir işle çalışırken aynı zamanda e-ticarette ürün satıyor olmak ve bunlardan fikir üretmek zannediyorum az da olsa bir başarı göstergesidir diye düşünüyorum. Ki şu anki geldiğim noktaya baktığım zaman birçok bu konuda fikir arayan, öneri arayan kişilere fikir verdiğim ve onlara yol gösterdiğimi düşünürsek hani bunu bu şekilde değerlendirmek çok yanlış olmaz diye düşünüyorum. Ve bu şekilde ben e-ticarete adım atmış oldum. Benim ne e-ticarete girme gibi bir düşüncem vardı, ne e-ticaretten para kazanma düşüncem vardı, ne de mesleğimi bu taraftan ilerletme gibi bir düşüncem vardı.
Tamamen doğaçlama gelişti her şey. Bugün bize şöyle sorular geliyor. İşte bana kaç para lazım? Hangi kategoriden gireyim? Hangi sektörden gireyim? Ne kadar kazanırım? Aylık ne kadar para harcamam lazım? Aylık muhasebeci işte ne kadar ödemem lazım? Aylık kazancım ne kadar olur? Vesaire şeklinde birçok soru geliyor ama ben zaten o zamanlar başka bir işte çalışıyordum. Yani ben bu işi ek iş olarak yapıyordum. E-ticaret işini ek iş olarak yapıyordum. Haliyle günün sonunda yüzlerce satış yapan bir hale geldim. Hatta gittigidiyor nokta com'daki satıcı puanım da yüzde yüzdü. Yani o kadar iyi koordine ediyordum ben. Yani bu şekilde oldu benim e-ticarete başlamış olmam. Ben bu şekilde e-ticarette satışlarımı gerçekleştirdim. Kimse beni dürtmedi, kimse bana yol göstermedi, kimse bana fikir vermedi. Tamamen kendisi doğaçlama gelişti. Ama belki de şudur beni rahat ettiren diye düşünüyorum. Şimdi birincisi yazılımcı olmuş olmamın getirmiş olduğu bir avantaj bu kesinlikle var. Çünkü aynı zamanda hem uygulama geliştiriyorum hem de Photoshop gibi birçok tasarım programında da bilgi sahibiyim. Doğal olarak üzerlerinde, resimler üzerinde ya da açıklamalar üzerinde vesaire oynamalar yapabiliyorum. Bu bir avantaj fakat bugün YouTube üzerinde, Udemy üzerinde ya da gruplarda, Facebook gruplarında, LinkedIn gruplarında benzer konularla ilgili birçok tecrübeye ulaşabilirsiniz sizler de. İkincisi de yani birinci avantajımın yazılım olduğundan bahsetmiştim. İkinci avantajım da şu olsa gerek, e-ticaret gelirlerine odaklanmamıştım. Yani olsa da olur, olmasa da olur modundaydım. Yani benim için olmazsa olmaz değildi. Çünkü ben zaten para kazanıyordum. Zaten ben bir maaş alıyordum. Belki de onun rahatlığından dolayı sabrettim, dayandım. Yani şöyle sabretmek, dayanmaktan kastım şu: hani bir işletme açarsınız da ilk başlarda para beklemezsiniz. Onun için belli bir zaman geçmesi gerekir. O yüzden ben onu çok umursamadım. Para da yavaş yavaş gelmeye başlayınca sabırlı davrandım. Bu sabırlı davranmamın meyvelerini de yıllardır hani bu şekilde görüyorum. Benim e-ticaret süreçlerim bu şekilde. Dediğim gibi tamamen doğaçlama gelişti. E-ticarete girmek isteyenlerin kafa karışıklığının sebebini çok iyi anlıyorum. Açıkçası şu anda şunu yapın, bunu yapın diyeceğim bir durum da yok. Parası olanlar için yönlendirme yapılabilir. Bugün çok paranız vardır. Yatırım yapacağınız paranız vardır. Ona şu denebilir. Denir ki bak bu üründen ya da şu ürünlerden toptan al. Ya da şu ürünlere kendi markanı bas. İşte private label olarak kullan. E, kendi özgün markanı oluştur diyebiliriz. Ama parası olmayan ya da çok az parası olan kimseye bunu yap şunu yap diyemeyiz. Yani bu çok doğru bir yönlendirme olmaz. İlk akla gelen dropshipping oluyor ama dropshipping'i de çok fazla kişi yapıp bu çok fazla kişinin de hepsi aynı şekilde yaptığı için o da çok sağlıklı oldu. Evet, ben de kendim de zamanda dropshipping yaptım ve dropshipping'den para kazandım ama ben herkes gibi yapmamıştım. Şimdi bunun çeşitli yöntemleri, çeşitli taktikleri var. Başka videolarda tekrar hani detaylı olarak anlatırım. Ama benim burada anlatmaya çalıştığım kendi ticaret süreçlerimi ve benim avantajlı durumumu anlatmaya çalıştım. Bu videoyu izleyenlerin kafasında böyle bir iki soru işareti oluşmuştur. Kafa karışıklığının sebebi bu sadece siz değilsiniz. Bu durum sizinle birlikte aynı durumda olan herkesin kafa karışıklığı. Araştırmaya devam edin.
Yani bir gün öyle bir şeye denk gelirsiniz ki çok afaki konuşacağım. Mesela pet shop'a niyetlenmişsinizdir. Pet shop'u araştırıyorsunuzdur. Sonra araştırırken araştırırken bulunduğunuz bölgede oto yedek parçası toptancısıyla tanışmışsınızdır. Size demiştir ki gel bunu birlikte e-ticarette satalım demişsiniz. Pet shop'u bırakıp oto yedek parçaya yönelebilirsiniz. Böyle bir durum var. Belki de pet shop'ta kazanacağınızdan daha çoğunu oto yedek parçada kazanabilirsiniz. Yani bakın bu da doğaçlama. Yani araştırın, araştırmayın demiyorum. Mutlaka araştırın fakat doğru karar verin. Yani bugün e-ticarete gireceksiniz. Atıyorum cebinizde de on bin lira para var. Gidip bu on bin liranın beş bin lirasını bir e-ticaret paketine yatırmayın. Bir anlam ifade etmeyecek. Kalan beş bin lirayı da gidip bir tane üründen beş bin liralık ürün almayın. Bir tane ürün bir şey ifade etmeyecek. Ben dediğim gibi sıfır bütçeyle başladım ama benim süreçlerim biraz özeldi, farklıydı. Şimdi yüz bin lira ya da bin lira ya da beş ya da on bin lira değil bunun olayı. Bunun olayı doğru araştırmak, doğru karar vermek, doğru zamanda doğru ürüne girmek. İşte hangi doğru zaman, hangi doğru ürün, doğru kişiyle, doğru satıcıyla, yani sizinle alakalı bir durum. Sizin yaşınızla alakalı bir durum, sizin bulunduğunuz bölgenizle alakalı bir durum, çalıştığınız pazar yeriyle alakalı bir durum. Yani bugün cebinizdeki parayı bir yere gömerek hemen anında para kazanacağınızı zannettiğiniz takdirde kaybettiniz demektir. Çünkü bu öyle bir şey değil. Bugün bir yazılım ürünü alarak öyle ha deyince para kazanmıyorsunuz. Bugün bir e-ticaret paketi bile alsanız e-ticaret paketi size durduk yere para getirmiyor. Sizin bir şeyler yapmanız lazım. Bu yüzden de iyi araştırmanız, doğru karar vermeniz lazım. Eğer çok fazla paranız yoksa minimum tutarlarda deneyerek, görerek bunları denemeniz lazım. Deneyin. Bir iki tane ürün satın. Gerekirse zararına satın. Bir iadeniz bir gelsin. Bir iade süreçlerini bir öğrenin. Kargo ücretlerini bir öğrenin. Komisyon ücretlerini bir öğrenin. Ne kadar kazanıyorsunuz, ne kadar zarar ediyorsunuz, ne kadar kaybediyorsunuz. Kendinizi bir deneyin. Kendi kendinize öğretin. Evet, videolar var, eğitimler var. Bu konuyla ilgili iş yapan çok fazla kişi var ama herkesin kendi tecrübesi var. Birçok tecrübe birbirine benzer. Ama siz bunlardan mesela şu anki videodan bile buradan bir tane cümleyi bile kendinize alsanız bu sizin için avantajdır. O yüzden iyi araştırmanız, iyi ölçüp tartıp biçmeniz lazım. Elinizdeki paradan da olmamanız lazım. Ama e-ticaretten para kazanan binlerce insan var. Özellikle pandemi döneminde bunu hepimiz farkındayız. Çok daha fazla imkan sağlandı. Evet, çok daha fazla rakip arttı fakat çok daha fazla fırsat da doğdu. O yüzden iyi ölçüp tartmak lazım. Eğer tutturabilirsiniz, eğer mantıklı hareket edebilirsiniz, e-ticaretten güzel paralar kazanabilirsiniz. Kendi işinizi e-ticaret üzerine kurabilirsiniz. Videoyu bu şekilde sonlandırıyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.